Evet gençler, tekrardan merhabalar. Bugün ilk defa evden video çekimi yapacağım. İster istemez bazı acemiliklerim oluyor. Bunları şimdiden affedersiniz diye umuyorum. Bu derste <clears throat> kitabımızın seksen birinci sayfasını yapacağız. Fakat bunun öncesinde sayfa yetmiş dokuz ve seksen sizin tarafınızdan okunmasında fayda var. Oralarda yapılan izahlar var. Benim onları tekrardan hepsini okumam zaman kaybı olur diye ben okumuyorum. Siz olmazsa okursunuz. Zaten ben her cümlede o yazdığım açıklamaları izah ederek yapacağım için belki okumanıza bile gerek kalmayacak. Ama bu yaptığım izahlardan anlamama gibi bir durum söz konusu olursa size sayfa yetmiş dokuz ve sekseni okumanızı tavsiye ediyorum. Şimdi burada on birinci cümle yine örnek olarak yazılmış. E, zaten önceki sekseninci sayfa tamamen bu örneklerin izahıyla geçmişti. Buradan kısaca başlayayım istiyorsanız. Değirmende yirmi çuval un var diyor. Yani bir defa var. E, çoğula göre var olduğu için there are olacak. Yani yirmi çuval unun mantığı bu bilgi açıklamasında da yapıldığı gibi yirmi çuval un yani yirmi çuval of yani nın flour un yani yirmi çuvalının un, unun yirmi çuvalı gibi diye düşüneceğiz. O yüzden there are twenty sacks of flour demiş. Nerede olduğu at the mill. Şimdi gelelim on ikinci cümlemize. on ikinci cümlede dolapta bir kilo domates var diyor. Bu var bir kiloya göre. Evet, domates çok ama kilo bir tane. Kilonun içinde çok domates var fakat kilo bir tane olduğu için bu varı bir kiloya göre seçip there is diyeceğiz. There is var. Ne var? Bir kilo var. Bu kilo neyin kilosu? Domateslerin kilosu. Yani of Tomatoes. Nerede bu? İster buzdolabında olsun, ister normal dolapta olsun. İstiyorsanız biz buzdolabı diyelim. In the fridge. In the cupboard da deseniz olabilir belki. Çok da önemli değil. Gelelim yirmi, on üçüncü cümlemize. Dükkanda yirmi şişe süt var diyor. yirmi şişe olduğu için varı there are olarak ele alıyoruz. There are twenty bottles. Bu yirmi şişe neyin? Sütün. O yüzden in. In süt. There are twenty bottles of milk. Yani sütün yirmi şişesi var. Nerede? Dükkanın içinde. In the shop. Bu kadar. There are twenty bottles of milk in the shop. Gelelim on dördüncü cümlemize. Masada bir paket çikolata var. Yine bir olduğu için there is diyoruz. There is a çikolata malum uzun efendim uzun çubuk demek durumu kastettiğim barı seçiyoruz. A bar, bir paket. Neyin? Çikolatanın. Of chocolate. Nerede bu? Üstünde masanın. On the table. Evet. Gelelim on beşinci cümlemize. Burada on bir tüp diş macunu var. on bir tane olduğu için there are eleven dedik. Tüp çoğul yapıyoruz. There are eleven tubes. on bir tane tüp var. Neyin? In. Diş macunun. Toothpaste. There are eleven tubes of tooth, toothpaste. Nerede? Burada. Evet. Şimdi on altıncı cümlemize bakıyoruz. Fırında yüz somun ekmek var. yüz tane somun. Evet, ekmek sayılmaz ama somun sayılır. yüz tane olduğu için çoğul. There are yüz yani bir yüz. İngiliz kafasına göre. There are a hundred loaf'tır normalde somun ama çoğul yaparken ves ekliyoruz. Lo of loaves. There are a hundred loaves Nın, of bread. Nerede? Fırın. Buradaki fırın yani fırıncının yeri. At the fırıncı, pişirici, ekmek fırında pişirici yani. Bakers. Bu virgüllü S nın yeri oluyor. At the bakers yani pişiricinin yeri ki biz buna fırın diyoruz malum. Evet. Fırın, fırıncının yeri diye zaten açıklamada yazıyor. Şimdi şehirde iki alışveriş merkezi var. İki tane dediği için there are diyeceğiz. There are two alışveriş merkezi, shopping centers. Nerede? İçinde şehir. In the city. Evet. Buzdolabında on üç kutu kola var. on üç olduğu için yine there are diyoruz. There are thirteen kola kutusu can oluyor tabi. There are thirteen olduğu için çoğul yapıyoruz. There are thirteen cans neyin? Kolanın kutusu. Of cola. Nerede? In the fridge. Evet. on dokuzuncu cümlemize bakıyoruz. Rafta iki torba pirinç var. Yine iki olduğu için çoğul. There are two torba bag. Çoğul olduğu için S. There are two bags. Neyin? Pirincin. Of rice. Pirincin iki torbası var. Yani iki torba pirinç var. Nerede? Rafta. Rafın üzerinde. On the shelf diyoruz. Evet, gelelim yirminci cümlemize. Evde on kutu kibrit var. Yine on kutu çoğul olduğu için there are ten, yani bu on kutu on kutu box köşeli kutu olduğu için çoğul olduğu için de boxes. There are ten boxes nın neyin? Kibrit çöplerinin yani. on kutu boxes of Matches. Nerede? In the house diyoruz. Bu kayan numarayı inşallah şöyle yukarı çekebilirsem. Evet. Böylelikle bugünkü dersimiz de tamamlanmış oldu. İnşallah acemiliği atınca biraz daha uzun dersler yapmak ümidiyle hepinize hayırlı günler diliyorum gençler.